Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba, ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. Bugün dokuz Temmuz iki bin on üç günlerden salı ve on yedi kırk saatlerimiz şu anda. Canlı yayınımız başlıyor arkadaşlar. Muhtemelen Türkiye'nin en iyi forex analiz sitesindesiniz. Muhtemelen diyoruz çünkü bizce öyle arkadaşlar. Karar tabii ki sizlerindir. Şimdi güzel haberlerimiz var. Herhalde herkes izlemiştir haberlerin ne olduğunu. Neydi arkadaşlar bu haberler? Euro dolar paritesi için. Bugün gece analizinde birazcık uykulu da olsak <laughs> sizlerle analizlerimizi yine paylaşmayı ihmal etmedik arkadaşlar ve dedik ki size hemen bakalım gece analizi arkadaşlar nerede? sıfır sıfır kırk yedi analizi. Dedik ki arkadaşlar bir nokta yirmi dokuz seksen yedinin üzerinde tutunmayı başarır, pardon yirmi dokuz seksen yedinin altında kaldığı sürece ilk hedefimiz yirmi sekiz yirmi beş, sonrasında yirmi sekiz sıfır sekiz ve yirmi yedi seksenler olacaktır dedik ve yirmi sekiz doksan yedinin bir kırılma seviyesi olduğundan sizlere bahsetmiştik. Ee, bakıyoruz parite bugün ne yaptı diye yirmi dokuz pardon yirmi sekiz doksan yediye kadar gidip arkasından düşüş başlıyor. Öncelikle yirmi sekiz elli iki sabah saatlerinde bahsetmiş olduğumuz kısa vade hedef kırk dört pip. Arkasından gece analizinde bahsettiğimiz ilk hedef seviyesi yetmiş iki pip, yani bir yirmi sekiz yirmi beş. Sonrasında yirmi sekiz sıfır sekize geldik arkadaşlar. Burada sizlere sabah da bir uyarıda bulunduk. yirmi sekiz sıfır sekiz ile yirmi sekiz sıfır sıfır arasındaki bölgeyi pas geçeceğiz dedik. yirmi sekiz sıfır sıfır kırıldıktan sonra da artık yirmi yedi seksenlere doğru bir hareket başlayacaktır ve başladı arkadaşlar hareket. Ee, bakalım yirmi yedi seksenlere de ulaşabilecek miyiz? yirmi sekiz sıfır sekizin üzerinde çıkmadığımız sürece yirmi yedi seksen hedefimizde güncelliğini koruyacaktır. Kimler bu işten faydalandı? Kimler bu euro dolar analizinden faydalandı? Hemen alayım. Sayımız nasıl, fazla mı diye. Evet, Ahmet Bey faydalandığını söylüyor. Diğer arkadaşlardan Euro dolardaki bu düşüşten faydalanan var mı acaba aramızda? Geceden beri bahsetmiş olduğumuz seviye. Süleyman Bey iyi kazandığını söylemiş.
Kayseri'den Işık Bey aynı şekilde Suzan'ın bütün gün toplantıdaydım, hiçbir şeyden faydalanmadım hocam ben demiş. Ve bir ağlayan surat. Ee, olsun, günler bitmedi. Serkan Bey bende demiş. Selçuk Bey bereket versin demiş. Peki arkadaşlar, güzel. Aramızdan yine bunlardan, bundan faydalananlar olmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Euro dolar için analizimiz şu anda bu kadar. yirmi yedi seksen hedefimiz var. Ee, burayı da kırarsak zaten biraz daha hareket devam edecek. yirmi yedi herhalde elli elli beş civarlarına kadar, şu kırk beş değil de elli elli beş civarlarına kadar bir hareket olacaktır diye tahmin ediyorum. seksenlerde geçilirse. Ee, yirmi yedi seksenlerden bahsediyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Bu analizde yirmi sekiz sıfır sekizin altında kaldığımız sürece geçerliliğini koruyacaktır. Bunu da tekrar edelim. Ee, şimdi devam edelim arkadaşlar. Sterlin dolar için beklentimiz neydi? Bugün aşağı yöndeydi. Hangi seviyeydi bu aşağı hareket beklentimiz? Hemen bir bakalım hangi seviyenin altında biz aşağı hareket bekliyormuşuz. Yine ne yapacağız? Gece analizlerine döneceğiz arkadaşlar. Hop, hop. Evet. Şunu da kapatalım artık. Evet, gece analizlerinde sterlin dolar için kırk dokuz doksanlardan bahsetmişiz. kırk dokuz doksanlar neresi bakın arkadaşlar, şuradaki bölge. Buranın altında kaldığı sürece geri çekilme beklentimiz olduğunu söylemişiz. Ee, kırk dokuz seksenlere kadar geldik ya da seksen bir civarlarına, yani yedi sekiz pip kala arkadaşlar geri dönüş başladı. Hedeflerimiz neydi? kırk dokuz yirmi üç seviyesiydi. Sonrasında kırk sekiz seksen iki, kırk sekiz elli altı ve kırk sekiz on beş. Gördüğünüz gibi burada e, gece sıfır sıfır kırk yedi analizi arkadaşlar ve düşüş başladı. Yaklaşık olarak kırk dokuz seksenden ve seksenden başlayan düşüş ilk olarak e, şöyle kırk dokuz yirmi üçlere doğru bir geldik. Yaklaşık olarak elli yedi pip. Arkasından bir sonraki hedefimiz bakın kırk sekiz seksen iki idi, doksan sekiz pip. Sonrasında yüz yirmi beş piplik hedefimiz olan kırk sekiz elli altıya geldik ki burası bence güzel bir noktaydı artık. Ee, sonrasında ise arkadaşlar yüz altmış dört pip olarak günlük son hedefimize ulaştık. Ee, takip edenleri tebrik ediyoruz. kırk sekiz on beş seviyesi. Artık aşağı hareketin devamı için az önce yaptığım yazılı olarak bir güncelleme. Bu seviyenin altında kapanması, daha doğrusu kalmamız gerekiyor. Bu seviyenin altına inilmeden aşağı hareket devam etmez. Mutlaka bu seviyenin altına geçmemiz şart arkadaşlar. O yüzden dikkatli takip edin. Burası kırılırsa geri çekilme aynen devam. Bunu da söyleyebiliriz sizlere şimdilik. Tamamdır. Sterlin dolar için beklentimiz şu anda bu yönde. Peki eğer ki buranın altına inersek arkadaşlar geri çekilme nereye kadar devam edebilir? Bunu da isterseniz şöyle bir bakalım. Ee, şimdi şu toparlanmaya bakacağız arkadaşlar. Bu toparlanmaya bakmadan önce Şöyle kendimize kısa hedefler belirtelim. Yani en azından şu gece için olan hedeflerden bahsedelim. Arkadaşlar şu an için karşımızda eğer kırk sekiz on beşler kırılırsa ki bu seviye Mart ayından itibaren bakın haftalık grafiklerden bakıyoruz. Şu Mart ayında görmüş olduğunuz bir nokta var. Bu noktanın daha da altı anlamına geliyor. Bakın şöyle bakarsak Mart on, on iki Mart'tı galiba. Bu haftanın buranın da altına inmiş bulunuyoruz. Bulunacağız daha doğrusu. Eğer kapanışı bu seviyenin altından yaparsak, o yüzden aşağı doğru kırk yedi, hemen şöyle saatlik grafiklerden daha net olarak göstereyim size. Ee, bundan sonra kırk sekiz on beşin altında kırk yedi altmış altıya kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz. Tamamdır. Bunu da söylemiş oldum ama mutlaka buranın kırıldığını artık teyit etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde buradan yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz. kırk sekiz elli altı ve kırk sekiz seksen ikiye kadar. Az buzda değil. Yani şu tepki bile altmış altı pip eder. O yüzden lütfen dikkatli davranın. Bu arada arkadaşlar yirmi sekiz seksene ulaştık. Bilmiyorum farkında mısınız? Canlı yayın başlarken yirmi sekizler kırılıyordu. doksan beş civarlarındaydık ve son hamle yirmi sekiz seksen hedefimize de ulaşmam, yirmi yedi seksen hedefimize ulaşmamızı da sağladı. Artık her şey yolunda demektir değil mi o zaman? Sterlin doları anlattık. Gelelim altına arkadaşlar. Altında da e, şu seviyenin bin iki yüz kırk dört elli üçün üzerinde kaldığı sürece yukarı hareket beklentimiz var. Kısa vadeli olarak bakın tekrar edeyim. E, orta vadeli trendin dönüşüyle ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü orta vadede ve uzun vadede altın aşağı trend içerisinde. Fakat bugün bin iki yüz kırk dört elli üçün üzerinde çıktıktan sonra hareketin bin iki yüz elli üç otuz ikiye kadar gidebileceğini tahmin ettik. Daha doğrusu tahmin ettik derken böyle bir analiz paylaştık. Teknik olarak görünüm buydu. Bakalım buranın üzerinde tekrar şöyle bir bin iki yüz altmış yedi yirmi bire doğru bir hareketle karşılaşacak mıyız? Bunu göreceğiz. Ee, karşılaşırsak ne mutlu. Ee, buna dikkat edin lütfen arkadaşlar. Ama e, şu anda bin iki yüz kırk dört elli üç seviyelerine yine yaklaşıyoruz bakın. Az önce şuraya kadar geldi. Şuradaki bin iki yüz kırk altı Fibo desteğinden bir tepki verdi. Yaklaşık yüz on pip civarlarında yine aynı bölgeye ulaştık. Tepkisini verecek mi göreceğiz bakalım buradan. Eğer e, şu seviye bence çok çok da önemli değil. Ben bin iki yüz kırk üç elli üç, bin iki yüz kırk dört elli üçlere dikkat edeceğim. Bu seviyenin eğer tekrar altına inersek geri çekilme orta vadeli trend doğrultusunda devam edebilir ama mutlaka şuranın kırılması şart. Tamam. Altın içinde söyleyebileceğimiz şu anda bu. Ee, diğer paritelere geçeceğim şimdi. Dolar T L mesela. Dolar T L'de durum nedir?
Dolar T L için de arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bugün için doksan üç ellinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. doksan dört yirmi üç ilk hedefimizdi. Sonrasında ise e, doksan beş otuz sekiz olarak belirtmiştik hedefi. E, bu hedefe ulaştık doksan dört yirmi üçe. Devamında doksan beş otuz sekiz var ve hala da güncelliğini koruyor arkadaşlar. Burası biraz daha engebeli bir yol ama e, ulaşma potansiyelimiz var. doksan beş otuz sekiz günlük pivot noktası buraya kadar. Hatta şunu da bununla birleştirelim artık. E, şurada da bir direncimiz kalmadı. E, şu seviyeye kadar ulaştıktan sonra bir miktar beklemeye geçip doksan beş altmışların kırılmasını bekleyeceğiz. Yani doksan beş otuz sekiz doksan beş altmış arası boş. E, doksan beş altmışın üzerinde yukarı hareket doksan altı elli dörde kadar devam edebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Tamamdır. E, parite için beklentimiz de dolar T L için şu anda bu yönde. Ee, Murat Bey burada mısınız acaba? Ee, Avustralya doları için bir soru sormuştunuz sanırım. Onu inceleyeceğiz canlı yayında diye size de görüşmüştük. Eğer buradaysanız A U D'ye geçelim. Murat Bey burada mısınız? Peki. Ee, arkadaşlar ben A U D U S D'ye geçeyim o zaman. Eğer buradaysanız siz de dikkatlice dinleyin Murat Bey. Şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Avustralya doları paritesinde A U D U S D olarak geçiyor. Bugün için bir analiz paylaştık sizinle. Çok fazla talep gelmedi ama görmüş olduğumuz bir analizdi. Saat on bir elli altıda bunu sizlerle paylaştık. Dedik ki arkadaşlar doksan iki sıfır sekizin üzerinde H dört kapanış, yani dört saatlik bir kapanış yapmadığı sürece doksan bir sıfır beş ve doksan altmış beşe kadar geri çekilme beklentimiz var demiştik. Şimdi ee, bu analiz geçerli mi? Geçerli. Bu biraz orta vadeli bir analizdir. Eee o yüzden aşağı hareket beklentimiz hala devam ediyor. Onu söyleyeyim. Aşağı hareket beklentimiz devam ederken e, şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. H dört kapanış dediğim hani dört saatlik bir kapanış diyoruz. Hani bazı arkadaşlarımız e, şöyle bir şey anlamışlar. Onu da söyleyeyim, onu da düzeltmesini yapayım. Saatlik grafiklere bakıp dört tane saat boyunca bu seviyenin üzerinde bir kapanış bekleyen arkadaşlar da var. Hayır arkadaşlar, buradaki H dört barına bakacaksınız. E, bir yanlış anlaşılma olmasın. Zaten e, hani dört saat boyunca e, bir tepenin üzerinde kalıyor olması demek, yani bir tanesinde kalıyor olması demek, muhtemelen e, zaten bahsettiğimiz şeyi Senaryoyu gerçekleştirir. Ama, ama siz dört tane arka arkaya kapanış beklerseniz ya da dört tane saatlik kapanış beklerseniz e, belki bunların bir tanesi gerçekleşir ve gerçekten de o H dört kapanıştır. Yani bahsettiğimiz dört saatlik grafiklerdeki kapanıştır. Ama siz bunu dört tane arka arkaya kapanış olmadığı için e, bu analiz geçerli, daha doğrusu bu e, koşulun geçerli olmadığını sanabilirsiniz. O yüzden bir düzeltme yapayım. H dört kapanış dediğimiz grafikleri H dörde getirip bu şekilde bakacaksınız arkadaşlar. Bakın yirmi doksan iki sıfır sekiz tam olarak burası. Bu seviyenin üzerine bir kapanış bekliyoruz dört saatlik, eğer bu aşağı trend e, bozulacak ise. Burayı kırarsa yukarı trend içerisine geçer anlamına gelmiyor. Yani trendler e, bir kararsızlık dönemine ya da yatay bir hale de gelebilir yeri geldiği zaman. Yani aşağı trend bitti diye hemen yukarı trend başlıyor anlamına gelmesin sakın. E, mesela altında olduğu gibi bugün e, sadece bir kararsızlık dönemine girebilir. Tekrar aşağı doğru orta vade anlamında ya da uzun vadeli trend doğrultusunda hareketine devam edebilir ama e, şu an için böyle bir durum söz konusu değil zaten. Bu yüzden arkadaşlar bakın doksan iki sıfır sekiz dedik. Hatta burada olan bir arkadaşımız kimdi isminizi hatırlayamıyorum ama e, doksan iki sıfır sekize yaklaştığımızı sizlere sizlerle paylaştı. E, şöyle bir bak bakıyorum ama bulabilecek miyim? Kimdi acaba diye. Nurullah Bey siz mi söylemiştiniz? Sanırım siz söylemiştiniz altın şey Avustralyaları yaklaştı diye. Neyse tam hatırlayamadım ama e, ben değilim demiş. Ben değildim. Tamam. Şimdi e, doksan bir sıfır beş dediğimiz bölge bakın burası. Yavaş yavaş hani saatlik grafiklere döndüm dört saatlikten. Çünkü hedef olarak hani kısa vadeli bir hedef belirtecekseniz arkadaşlar e, şöyle bir durum söz konusu. doksan bir on beşlere bu hedefi çıkartabilirsiniz. Hani belki riski azaltmak için. Riski azaltmak bakımından ya da gerçekten de e, doksan iki sıfır sekize çünkü arkadaşlar bakın sadece yedi pip kala bir geri dönüş gerçekleşti. Bu geri dönüş e, eğer ki şöyle görmüş olduğunuz doksan bir on altıya kadar gelirse bence riskin bir miktarını azaltın. Hatta şu seviyelerden bile ben şahsen eğer ki atıyorum ki buradan bir lotluk bir satışım olsa e, bir miktarını buradan kârı alırdım. Ee, sonra biraz daha geri çekilme olursa artık pozisyonun yarısını buralardan artık boşaltırdım ve almış olduğum pozisyon yarısı şeklinde kalırdı. Sesi açayım peki. Çok özür dilerim Deniz Bey. Şu anda herhalde biraz daha iyi oldu ses, değil mi?
Daha iyiyse bu şekilde devam edelim. Peki. Ee, şimdi ne demiştik? doksan bir on beşlerden bahsettik. Evet, burası da kırılırsa arkadaşlar muhtemelen şöyle bir doksan yetmiş sekiz ve sonrasında doksan kırklara doğru bir hareket. Hatta belki daha da fazla doksan sıfır sıfıra kadar bir geri çekilme gözlenebilir. Sabah saatlerinde analizini yaparken de Avustralya dolarının, hatta Yeni Zelanda dolarıyla beraber bir analiz istemişti bir arkadaşımız. Soru cevap kısmında. Ee, bu analizde arkadaşlar Avustralya doları mı Yeni Zelanda doları mı diye kendi kendime sormuştum ve cevaplamıştım. Yeni Zelanda dolarındansa e, Avustralya dolarını tercih ederim ben bugün için diye de cevap vermiştik. Bakalım doğru mu çıkmış? Yeni Zelanda dolarına hiç bakmamıştık N Z D'ye. Bugün için düşüş gerçekleşmiş mi? Güzel, gerçekleşmiş. Şu bölgenin altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Yaklaşık yine sekiz dokuz pip kala bir dönüş olmuş. kırk piplik bir geri çekilme var. Ee, tutarlı olduğunu söyleyebiliriz analizin. Tamamdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar özetler. Euro dolar yirmi yedi seksende takıldı. Çok güzel. Sterlin dolar kırk sekiz on beşe takıldı. Bu daha da güzel çünkü kırk sekiz on beş kırılmadığı takdirde tepkiler gelebilir dedik arkadaşlar. Yukarı yönde sert bir düşüş oldu. O yüzden lütfen dikkat. Tamamdır. Dikkat edilmesi gereken bölgeler çünkü buralar. Ee, bence siz de ihmal etmeyin. Özellikle sterlin doları kırk sekiz on beş kırılmadan aşağı hareketin devamını beklemiyorum. Bakın tekrar söylüyorum. kırk sekiz on beşler önemli bir direnç, pardon destek seviyesi. Artık aşağı hareketin devamı için mutlaka bu seviyenin kırılmasını bekleyeceğiz. Herhalde yarın, yani daha doğrusu kapanış eğer bu fiyatlarda olursa analizde arkadaşlar kırılma seviyesi olarak her ne kadar trend aşağı olsa da kuvvetli bir destek olduğu için bu seviyenin kırılması durumunda aşağı hareket bekleyeceğimi yazacağım. Gece analizlerinde eğer bir aksilik olmazsa ve akşam saatlerinde sizlerle görüşürsek. Tamamdır. Bunu söylemiş oldum şimdiden. Arkadaşlar şimdilik özetler bu kadar. Biz soru cevap bölümüne başlayacağız. Soru cevap bölümü içinde e, umarım soruları sormuşsunuzdur. Ben de bu sorulara şimdi tek tek cevap vermeye çalışacağım. Canlı yayın kaydını kapatalım ve devamını